Peki başkanım, bizim aslında Alevi'den Gözdesi özellikle bu saatlerde çok ciddi bir Türkiye'nin 81 vilayetinden özellikle kader mahkumu yakınlarının takip ettiği bir program saatindeyiz şu anda.
Evet, biliyorum.
Türkiye'nin 81 vilayetinde dinleniyoruz. Bir hoş geldiniz diyelim dedik ama başkanım bayağı bir dertlenmişsiniz. Şehri gezmekten geliyorsunuz.
Evet.
Kayseri'de insanlar neler bekliyorlar gelecekten
Şimdi ben öncelikle
ya da neler istiyorlar? Dertleri nelerdir, sıkıntıları nelerdir? Var mı sıkıntıları, dertleri başkanım?
Gözde FM ve Anadolu FM profilini çok iyi bilmem hasebiyle, bir avukat olmam hasebiyle kader mahkumlarına buradan sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Bu ülkenin en büyük problemlerinden biri şu an hukuk sisteminin adil bir şekilde çalışmamasıdır. Yani bizler tarafsız ve bağımsız bir yargının olması gerektiğine inanıyoruz. Tarafsız ve bağımsız bir yargı olmadığı zaman şu anda içeride yatmaması gereken birçok kişi yatıyor. Dışarıda da gezmemesi gereken birçok kişi dışarıda geziyor.
Maalesef.
Hukukta masumiyet karinesi vardır. Şüpheden sanık yararlanır ilkesi vardır. Yani bir insanın siz sadece adli siciline bakarak, maalesef şu an bizim adli yargılamalarda böyle büyük bir hata yapılıyor. Adli siciline bakılarak ve herhangi bir somut delil elde edilmeden insanlara cezalar veriliyor.
Ve cezaevlerindeki sayı da her geçen gün artıyor maalesef.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben Kayserimiz adına söyleyeyim. Gültepe Kapalı Cezaevinde kapasitesinin 1,5-2 katı insanların yattığına biz müşahede ediyoruz, biz biliyoruz, bundan haberdarız. Ve Kayseri Kapalı Cezaevinden sonra bünyan yapıldıktan sonra orada konuştuğumuz yetkili arkadaşlar geçici bir süre için burada bir rahatlama oldu dediler. Ancak kısa bir süre sonra tekrar eski haline döndü. Yani orada cezalarını infaz eden hükümlü ve tutuklular, tırnak içerisinde söylüyorum, eziyet içerisinde olmamaları gerekir. Asgari insan haklarına sahip olmaları gerekir. Bunlar nelerdir? Bunlar orada ısınmadır, orada yatma probleminin olmaması, duş probleminin olmaması gerekir. Yani orada insanların cezaevinde cezalarını infaz etmeleri onların temel insani haklardan mahrum edilmesini gerektirmez.